Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Um, um, çok heyecanlıyım. Sonuçta ilk videoyuz. Um, şimdi e, birazcık e, bir şeyler konuşalım. Şimdi ne yapacağımı bilemedim arkadaşlar. Gerçekten hemen videoya başlar başlamış çok heyecanlanıyorum. Heyecanlandım. Evet, birazcık zor konuşuyorum. Dur, kendimi biraz düzeltmem lazım sanırım. Arkadaşlar ilk <laughs> videom olduğu için çok heyecanlandım. Şimdi arkadaşlar e, benim ben e, bu gerçek evet bu benim ilk videom. E, ve şimdi size çekeceğim e, şeyi söyleyeyim. E, Roblox videoları çekeceğim arkadaşlar. Size konuşurken atladım yanlışlıkla, öldüm ama olsun. Sonuçta sizle konuşuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, parkurlar yapacağız. Piggy'li, Piggy oynayacağız. Piggy'nin hikayesini bitireceğiz. E, sizinle her şeyi yapacağız arkadaşlar. Ve oyundaki hallerimden de bahsedeyim. Oyunda bir parkur prosuyum. İki kaçış oyunlarında da çok iyiyim. Üç, e, her oyunda bir dakikada zengin olabiliyorum. Oyundaki yeteneklerim bunlar. Başka bir yeteneğim yok. Yok. Parkurları iyi yapalım işte, öyle yapayım. Ama seviyorum oyunu. Ee, bir de güzellik yarışmalarında oyunlarda iyiyim, bu kadar. Hı. Özelliklerim bu kadar oyundaki. Hı. Neyse hemen birazcık cık, cık konuşalım ki ki ben, beni daha iyi tanıyabilirsiniz o zaman. Hem konuşuruz. Oyunda beni bulmanız da çok rahat olur. Şimdi oyundaki ismimi de göstereyim. Sonuçta ilerledikçe arkadaş olmak isteyenler olacak. Yani videolarım artacak. Yıllar geçecek. Sonra benimle arkadaş olmak isteyenler olacak. O yüzden hemen ilk videomdan adımı söylüyorum. Lea Ayın yetmiş sekiz U adım bu. Şimdi karakterimdeki şeyleri göstereyim. Neler aldığımı. Şimdi arkadaşlar böyle bir tişörtüm var. Böyle bir saçım var. Böyle de bir yüzüm var. Bir de bu var. Bunu isterseniz alabilirsiniz. Çok az fiyatı zaten. Bu zaten Yani şey, bu da sekiz lira. Bu da yirmi beş lira arkadaşlar. Yani Robux hepsi. Ee, arkadaşlar şimdi size birazcık da kötü olan şeylerden bahsedeceğim. Arkadaşlar Robux atmayı bilmiyorum. Grup olmayı da bilmiyorum. Kötü olanlar bu kusurlarım bu oyundaki. Ve Robux alamıyorum her zaman. Bu kadar kusurum var bir de. Arada da yanlışlıkla ağzımdan küfür kaçıyor, bu kadar. Başka hiçbir kusurum yok. Neyse şimdi oyuna başlayalım. Eğlenelim yani. Oo, arkadaşlar tsunami şuralarda burayı seçmeyin. Burası yıkılacak birazdan. Orada ölecekler abi. Ölecekler bence. Çünkü yani orası sürekli yıkılıyor ya. Hepsi de burayı seçti. Gelin diyeyim, orası yıkılıyor delim. Diyeyim. Şimdi. Heh, tamam hemen geldiler. Uyarımdan ya da orası döküldüğünden olmuştur. Bu gemiye de hep binmek istiyorum ama gemindeki şeyler yüzünden yapamıyorum. Hı. Parkur prosu olmama rağmen bazen ölüyorum. Parkur prosuyuz diye parkurlarda yani hiç ölmeyeceğiz diye bir şey yok. Sadece parkurlarda iyiyim demek istedim pro derken. Arkadaşlar çok heyecanlıyım gerçekten. Oo, en sevdiğim harita geldi. Şimdi arkadaşlar e, size bu oyunu oynamak isteyenler için bir önerim var. Arkadaşlar şimdi bu Game Pass'ten yani Robux olanlar bunu al, al biliyorsunuz bunun ne işe yaradığını zaten bunu alınca çok güzel oluyor. Bence alın derim. Yani elinizde bir müzik aleti durduğunu hayal etseniz, istemiyorsanız almayın.
Bak YouTuber admini. Ben YouTuber'im ama ilk videom. Ve YouTuber'ler nedense çok bu kadar yapıyorlar abi ya. Onların da bir canı var herhalde. Onlar da bir insan yani. Ne YouTuber admini ama YouTuber olmayanlar giremiyor. Bak bunu da alın. Portal bu da çok güzel bir şey. Ey benim bir arkadaşım var. Tabii oyunda tanıştığım bir arkadaşım almıştı. Tabii onu arkadaşlıktan sildim. <clears throat> Niye sildiğimi de size söyleyeyim. Bana küfür etti. Bana küfür etti. Ben de onu arkadaşlıktan sildim bu yüzden. Yani <laughs> ikizler varmış orada. Dur tanışmak istiyorum onlarla. İkizlere baksana. Evet ikizler. İkizler durun. Bak abi bunlar ikiz, baksanıza ya. Bunlar tam bir ikiz. Şimdi arkadaşlar bu haritada ha, bunların orta boşlukları var ya. Bunların orta boşluklarından düşüyorsunuz. Evet düşüyorsunuz. Diğerleri gibi değil. O yüzden şu simit yerlerinden geçin ki düşmeyin. Bu harita zaten kolay. Parkuru geçtim gördüğünüz gibi. Hayır hayır hayır. <laughs> Abi iyi ki de çok zıplıyorum bu oyunda. Ha, yoksa şu anda aşağı gitmiştik. Hı? Beni kafanıza alır mısınız? Ben birazcık <laughs> birazcık bu oyunda noob olabilirim. Bilmiyorum ama noob olabilirim. Nikita niye üstün çıplak? Benim üstüme çıktı seni. Hiç kimse görmesin. Gel gel. Seni göke çıkaracağız. Sen de kız, sen de çık. Siz de çıkın. Adam da zıplasın kafamıza. Hiç kimse onun bu çıplak halini görmesin. Ayıp oluyor çünkü. Yuhu, yine kazandık. Arkadaşlar. Hı. Ama sizin sayenizde kazandık. Hı. Ben normalde YouTuber olduğumda sürekli bazen şansım yaver gidiyor. Bazen böyle kayıtlar yaptığımda sürekli şansım yaver gidiyor. Bir de yanımda birileri olduğunda söz konusu. Yani sizin sayenizde fazla ölmedik. Hı? Şu parkurda öldük ama oyun başladığında fazla ölmedik. O da hep sizin sayenizde. Çok teşekkürler. Hı? Uhu, çıkıyoruz. Ay çıkamadık. Neden çıkamadım ya? Arkadaşlar sesim bebek gibi geliyor ama ben bebek değilim. Haberiniz olsun. Benim bazen kayıtlarda sesim bebek gibi çıkıyor. Bebek gibi çıkıyorsa gerçekten çok üzgünüm ama bebek değilim.
Tamam çık. Ya kızım seni iteceğiz valla. Bize sinir etti kendine ya. Ya beni niye itiyorsunuz? Ben sizi uyaran kişiyim. <laughs> Dur stop. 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 Evet, size stop dedim bakın. Neyse arkadaşlar, ilk videom bu kadardı. Bakalım kaç saniye olmuş. Evet, bayağıdır çekiyorum. Neyse ilk videom buydu. Bay bay.